Ne yapıyor bunlar ya? Ne yapıyor <laughs> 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 ya? Ne yapıyor ya? Ne yapıyor ya? Ne bu senin dengede tutman sahibi hayatını. Biliyorsun ki aşık olursan bu denge bozulur. Kontrolü kaybedersin. Bana aşkım. İnsan sen tırsıyor. İnsan İnsan tırsı. <laughs> Efendim taht üzerinde evlenenler var. <laughs> ne oluyorsun? Kart çok affedersin. <laughs> <laughs> Oradan devam ediyorum. Baş. Başka bir örnek. Tepsi. Giriyorum hemen. <laughs> Özür dilerim. <gülüyor> <gülüyor> Hadi inşallah. Ev vardı o zaman üstümüzü seçtim. Hazırlığa başlayalım. <gülüyor> <gülüyor> de bu... Güzel, devam. Bir denize baktı. Nasıl o, o denize yiyor mu diye. O da denize değil, oyuncu denize var. <laughs> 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 Gay <laughs> <gayet zararlı. gülüyor> Öncelikle... Şu görmüş olduğunuz yedek anahtara. I ne oluyor? <laughs> Ama evli değilsiniz galiba çünkü yüzük başka parmakta. <laughs> evet, e, ben bu parmağı kullanıyorum. Daha rahat. Kat bu arada. <laughs> Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.